Mişon'un definesi. Cingöz Recai Rumeli Hisarı'nda Pembe Köşkü'nde bir akşam gazeteleri okuyordu. Son zamanlarda ince zekası, cesaret ve kıvraklığı ile meşhur hırsızın sevgisini kazanan yardımcısı Feridun, "Usta" dedi, "İşsizlikten canım sıkılıyor." Cingöz hafifçe başını salladı. "Hakkın var, bir aydır boş oturuyoruz. Ben de gazeteleri alıcı gözüyle okuyorum. Belki bir iş çıkar. Şu İngiliz milyonerini soyduğumuz vakit herifi gazetelerden tanımıştık." "Evet usta, sizin gazetelerden iş çıkarmakta da bilginiz vardır." "Canım, insanda çalışacak kudret olduktan sonra iş mi yok? Mesela şurada 12 satırlık bir küçük haber var. Gazetenin 4. sayfasına atılmış. Bundan bile iş çıkmaz mı sanıyorsun? Nahal oku." Cingöz gazeteyi yardımcısına uzattı. Haber şu idi. Mişon'un definesi. Balat halkı gayet garip bir olayın dedikodusu içindedir. O semtte Mişon isminde bir ihtiyar Yahudi varmış. Bu adama 15 sene evvel babasından büyük bir servet kalmış. Fakat cimri ihtiyar bu parayı oturduğu köhne evin bir köşesine saklamış ve 10 parasına dokunmamış. Şimdi ihtiyar ölmek üzeredir. Fakat definenin yerini hiç kimseye haber vermiyor ve doktora ben yaşayacağım, ölmeyeceğim diyormuş. Mişon'un ölüm halinde bulunduğu muhakkak olduğuna göre varisleri de olmayan bu ihtiyarın definesi ölümünden sonra ebediyen gizli kalacaktır ve hiçbir işe yaramayacaktır. Cingöz'ün yardımcısı gazeteyi okur okumaz büyük bir sevinçle bağırdı. Mükemmel, mükemmel bir iş. Bir define, hem karlı hem eğlenceli bir iş. Cingöz tasdik etti. Evet, bu bilmeceyi halletmek nefis bir şey. Fakat çaresi nedir usta? Ölmeden evvel Yahudinin teveccühünü kazanmak. Cingöz gülüyordu. Feridun mırıldandı. Alay ediyorsun. Doğrusunu istersen bu iş pek kolay değil. Herif can çekişiyormuş. Definenin yerini haber vermeden evvel ölürse varis olmadığı için hükümet evine el koyar ve defineyi arar. Belki de bulamaz. Bulsa da bulmasa da bize ne? Herif ölmeden evvel evine girmeliyiz değil mi? Şüphesiz, fakat definenin yerini söyler mi kim bilir. Şimdiye kadar kaç kişi ihtiyarın ağzından bu sırrı almak istemiştir. İşte bu sırrı almanın çaresini bulmalı usta. Bulmalı ama nasıl? Bulmalı demek kafi değil. Kafanı biraz zorla bakalım. Bir şey düşünemiyorum usta. Cingöz kendi kendine konuşur gibi mırıldandı. Ölüm halinde bir ihtiyarın ağzından nasıl söz alınır? Bunun birkaç usulü vardır. Bir değil de birkaç tane usul mü? Evet. Benim başımdan buna benzer bir iki hadise geçti. Birinde hastayı manyetize etmiştim. Bu bir usuldür. Hasta uyur uyumaz ne var ne yok her şeyi tane tane söyler. Fakat tehlikesi de vardır. Hasta ölüm halinde bu sarsıntıya tahammül edemeyerek sıfırı tüketebilir. Fena.
Emin bir usul değildir. Başka? Bir de hastayı uyutmadan kurnazca bir karşılıklı konuşmayla ağzından bazı laflar almak ve ona göre defineyi aramak mümkündür. Ne gibi? Mesela hastanın yanına bir yolu bulup girinir. Ona ben definenin yerini biliyorum denir. Bir münakaşa açılır, 3-5 yer sayılır. Hasta bunları inkar eder fakat ses tonundan ipuçları elde edilir. Bundan da çıkarılacak netice pek doğru ve açık değildir. Üstelik mükemmel bir psikolog olmaya da ihtiyaç vardır. Bu usul fena görünmüyor. Buna da vaktimiz yok. Hastayla uzun müddet baş başa kalmak lazım. O halde başka bir usulümüz olduğuna inanacağım geliyor. En iyi usulün tatbikatını bir saate kadar göreceksin. Şimdi kalk. Ufak tefek bazı eşyayı çantamıza koyarak Balat'a gidelim. Hava iyice kararmış ve gece bastırmıştı. Cingöz ile yardımcısı soruştura soruştura Mişon'un evini buldular. Cingöz Recai lazım gelen bütün talimatı vermiş bulunduğu için yeni bir şey söylemeye lüzum görmeden evin kapısını çaldı. Bu eski iki katlı tahtadan yapılmış pencereli ışıksız bir evdi. Kapı açılmadan evvel kart bir Yahudi, "Kim o?" "Aç. Kimsin sen?" "Ben belediye doktoruyum, hastayı göreceğim." "Kaç belediye doktoru? Sabahleyin bir tane daha geldi." "Aç be, şimdi sana hükümet hesap mı verecek?" Usta hırsız böyle emreder gibi bağırınca sokak kapısı gıcırtılarla açıldı. Cingöz Recai ve yardımcısı içeri girdiler. Yahudi karısı elinde teneke lambayı hırsızların yüzüne doğru tutarak iki temiz kılıklı insan görünce biraz nezaket gösterdi. "Buyurunuz. Sabahtan beri hükümet memurlarına kapı açmaktan bıktım. Fakat siz..." Kadın sözünü bitirememişti. Cingöz Recai derhal kadının üstüne atılarak onu bir hamlede yere yuvarladı. Feridun da sokak kapısını kilitliyordu. Kadın gık demeden iki hırsız tarafından sımsıkı bağlandı. Ağzı tıkandı. Bu işler çıt çıkmadan yapılmıştı. Cingöz Recai ile yardımcısı bu yolda evi soruşturarak gelirlerken ihtiyar Mişon'un evinde bir Yahudi karısından başka insan olmadığını da öğrenmişlerdi. Cingöz elektrik fenerini yakarak hiç gürültü etmeden merdivenlere doğru yürüdü. Feridun onu takip ediyordu. İkinci kata gürültüsüzce çıktılar. Cingöz sofada kapalı iki oda kapısı görüyordu. Anahtar deliğinden baktı ve dipteki odanın önünde durarak yardımcısına işaret etti. "Burada." Sonra elindeki çantayı yere koyarak açtı. İçinden bir siyah örtü çıkardı. Bütün vücuduna sardı. Yine çantadan içi boş büyük bir mukavva iskelet kafası çıkararak başına geçirdi. Feridun ustasının bu kıyafetiyle cidden korkunç bir manzara aldığını gözleriyle anlattı. Cingöz elini yavaşça hastanın oda kapısının topuzuna koydu ve sesini değiştirerek ağır, derin, uzun ve adeta insan sesine benzemeyen bir söylenişle "Mişon, Mişon" dedi.
İçeriden hastanın iniltili sesi geldi. Cingöz Recai aynı sesle tekrar ediyordu. Mişon, Mişon. Sonra yavaşça kapıyı açtı ve eşikte durdu. Feridun gizlenmişti. Mişon bir minder üstünde sefil bir yatakta yatıyordu. Yüzü sapsarı ve elmacık kemikleri fırlamıştı. İskelet kafalı simsiyah bir şekil görünce gözleri büyüyerek bir inilti kopardı. Allah'ım, Allah'ım. Cingöz Recai yine o ağır sesiyle yavaş yavaş söyledi. Mişon, ben Azrail'im fakat korkma, senin canını almaya gelmedim. Mişon yatakta büzülüyor, başını yastığa gömerek korku içinde yalvarıyordu. Alma, alma. Recai odanın ortasına iki adım attı. Korkma, eğer söylediklerimi yaparsan bu sene değil, gelecek sene senin canını alacağım. Hasta mırıldandı, emret. Söyle bana, definenin yerini hiç kimseye haber verdin mi? Hayır. Aferin, hiç kimseye söylemeyeceğine söz verir misin? Söylemem, söylemem. Kim sorarsa yanlış cevap vereceksin. Define bahçede yahut Bodrum'dadır diyeceksin. Bodrum'da demem, o vakit doğru söylemiş olurum. Aferin, Bodrum'da olduğunu katiyen söyleme. Yerde yahut duvarın içinde olduğunu da söyleme. Söylemem. Duvarın içinde olduğunu da söylemem. Hiç söylemem. 15 sene evvel sen o defineyi duvara yerleştirirken ben seni görmüştüm Mişon. İyi yer seçtin. Orası su deposudur, kapağı da vardır fakat ben kapağı sıva ile kapamıştım. Biliyorum Mişon, biliyorum. Ben o zaman babanın canını almaya gelmiştim ve sizin evi görmüştüm. Bir daha gelmiştim. Şimdi benim canımı almayacaksın değil mi? Hayır. Fakat sakın yerinden kımıldama. Cingöz Recai dışarı çıkar çıkmaz yardımcısına işaret etti. Çantasını aldı ve hastanın oda kapısını dışarıdan kilitleyerek aşağı indi. Ve bu şekilde bodruma girdiler. Cingöz keyifliydi. Gördün ya Feridun, can çekişen bir ihtiyarın ağzından ancak Azrail laf alabilir. Her şeyi duydun değil mi? Duydum usta. Şurada 4 duvar var. Şimdi bu duvarlardan birinde su deposunun kapağını bulmalıyız. Üstüne sıva yapılmış değil mi? Evet. Cingöz elektrik fenerini duvarlara tutarak dikkatle bakıyordu. Çantasından bazı demirler çıkararak duvarların bazı noktalarının topraklarını kazdı. 10 dakika kadar uğraştılar. Nihayet duvarın birinde Cingöz'ün elinde demir, kazman sıvalarının altında başka bir demirle sürtündü. Cingöz bu demir levhanın etrafında ve üstündeki bütün sıvaları kazıdıktan sonra meydana su deposunun kapağı çıktı. Usta hırsız neşeli bir kahkaha savurdu. Bulduk, bulduk hazineyi, defineyi bulduk fakat bu kapak kilitli. Yine çantasından bazı aletler çıkararak kilidi kurcaladı. 5 dakika kadar uğraştıktan sonra kapağı açtı. Derhal elektrik fenerini tuttu. Burası 1 metre yüksekliğinde derin boşluklara uzanan garip bir yoldu. Kenarda büyücek bir çekmece duruyordu. Usta hırsız çekmeceyi çıkardı, yere koydu. Elektrik fenerini yardımcısına verdi. Çekmecenin kapağını açtı. İçinde birkaç torba altın ve birçok kağıt para vardı. Çekmeceyi kucaklayarak ayağa kalktı. Hadi yavrum savuşalım.
Fakat sözünü bitirmeden birdenbire durakladı. Çünkü yukarı katta bir kapının açılıp kapandığını ve gürültülü ayak seslerinin evi doldurduğunu işitti. Feridun dedi. Usta, enselendik. Evet usta, enselendik. Karıyı iyi bağlamamışız. O mu haber verdi? Öyle olacak. Vay melun karı. Bodrum'a gelirken de karının bağlarını bir kere yoklamayı düşünmedik. Ne yapacağız? Bir şey düşünemiyorum. Buraya gelirler mi? Şimdi damlarlar. Bütün evi arayacaklar. Recai bir saniye düşündü. Gözlerini hazne kapağından ayırmıyordu. Doğru bodrum kapısına koştu ve sürmesini sürdü. Bu kapıyı kırıncaya kadar vakit kazanırız dedi. Sonra çantayı Feridun'un eline verdikten sonra çekmeceyi kucakladı ve yardımcısına su deposunun içine gireceğiz dedi. Oradan nereye gidilir? Bakalım. İkisi de hazineden içeri girdiler. Eğilerek yürüyorlardı. Cingöz elektrik fenerini tutuyor ve ilerilere bakıyordu. Nihayet bir toprak yığınına geldiler. Cingöz yardımcısına dedi ki, derhal geri dön. Bodrum'a koş, orada eski bir kazma var. Al gel. Feridun koştu ve 2 dakika sonra telaşla gelerek kazmayı Cingöz'e verdi. Usta, bodrumun kapısını kırıyorlar. Neredeyse gelecekler. Cingöz Recai kazmayı toprak yığınına vurmaya başladı. Hazinenin ağzında sesler vardı. Buradan, buradan, burası nereye çıkar? Su deposuna. Giriniz, diyorlardı. Cingöz bütün kuvvetiyle birkaç kazma daha vurarak bir insan vücudu geçebilecek kadar bir delik açtı. Arkamdan gel, dedi ve vücudunu delikten içeri soktu. Bir balık gibi kayarak öte tarafa geçti. Burası tahta perdeyle çevrili açık havada bir aralıktı. Arkasından Feridun da çıktı. Çanta ile birlikte çekmeceyi de aldılar. Polisler su deposunun içine girmişlerdi. Cingöz derhal yardımcısıyla birlikte tahta perdeye tırmandı. Ve oradan da bir viraneye atladılar. Fakat kuvvetli bir el Cingöz'ü omzundan yakaladı. Dur Cingöz. Vay Rızacığım. Bu taraftan kaçacağını hesaplamıştım. Nafile eldesin, kımıldama yakarım. Cingöz Recai karşısında meşhur polis hafiyesinin galip ve hakim yüzünü ve elindeki silahını görüyordu. Etrafına bakındı. Rıza'dan başka kimseler yoktu. Bir kere de yardımcısına baktı. Mehmet Rıza gözünü Cingöz Recai'den ayırmıyordu. Önüme düşünüz dedi. Yahudi karısı karakola haber vermiş. Oradan da bana eve telefon ettiler. Otomobille yıldırım gibi geldim. Zahmetim boşa çıkmadı. Düşünüz önüme bakalım. Cingöz Recai itaat etti. Fakat Feridun biraz arkaya kalır gibi yapmıştı. Rıza başını çevirirken çenesine müthiş bir yumruk yiyerek sersemlemişti. İki hırsız derhal üstüne çullanmışlardı. Elinden silahını aldılar ve aceleyle Rıza'nın kollarını bağladılar. Cingöz rakibinin yanağını okşadı. Allah'a ısmarladık, yine görüşürüz. Sonra yardımcısıyla birlikte viraneliğin karanlıklarında koşmaya başladı. Polisler de tahta perdenin üstünden atlayarak polis hafiyesinin yanına gelmişlerdi. Bağlarını çözdüler ve ona sordular. Ne yapalım Rıza Bey, takip edelim mi? Hayır, faydası yok. Bu sefer de bırakalım. Fakat er geç bu melun kanunun pençesine düşecektir. Bundan imanım kadar eminim, dedi.